Heh. Aslan parçam, al limonatanı.
Sağ ol annem.
Afiyet olsun aslan parçam. E, şey, yoruldum biraz, dinlen istersen.
Hı, bitti zaten.
E, Gökhan, akşam da işe gidecek mi yavrum?
Yok, gitmeyeceğim. Bu akşam için başka planlarım var ama.
Ne planı oğlum?
Anne ya, Cemre akşamları dışarı çıkabiliyor mu biliyor musun?
Belli bir saatleri vardır herhalde. E, yani çok geç olmadan yurda dönüyorlar ama. Hayırdır? Senin Cemre'yi dışarı çıkarmak gibi bir niyetin mi var yoksa?
Yani.
Ha, iyi iyi, çok iyi akıl etmişsin. Tabii gidin oğlum, şöyle bir boğaz havası alın, kıza bir balık ekmek ısmarla.
Balık ekmek ne annem ya? Cemre daha lüks yerlere alışkındır.
E, paran var mı oğlum? Çok tutmasın sonra.
Var var, merak etme. Maaşım daha yeni yattı.
Ha, iyi iyi.
Ona eski hayatından bir akşam yaşatırım belki. Ben şuraları toparlayayım, içeri geliyorum annem. Hadi.
Çok teşekkür ederim Gökhan ya. Vallahi eskisinden daha iyi olmuş.
Bir şey değil hocam. Ne demek? Vallahi motor canavar gibi hocam. Gelirken kontrol etmek için biraz dolandım. İnşallah sakıncası yoktur.
Yok tabii ki.
Gerçekten çok güzelmiş.
Bak ne diyeceğim. Benim motorla işim yok. Bu gece sende kalsın, yarın getirirsin.
Yok hocam, ben o yüzden söylemedim. Sağ olun.
Oğlum o yüzden söylemediğini biliyorum. Ben de senin gibi gençken meraklıydım. Israr ediyorum. Sende kalsın motor.
Eyvallah hocam. Yani teşekkür ederim.
Gökhan, yanlış anlama ama ne işimiz var bizim burada? Öğrenciyiz biz. Ya çok pahalıdır burası.
Yani Cemre, içimden böyle geldi işte. Sen keyfine bak ne olur. Ayrıca benim param var. Sıkıntı yok yani, merak etme.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben bir salata alayım.
İçecek ne alırdınız?
Su olsun.
Pardon ya. Bir müsaade eder misin?
Tabii.
Eyvallah. Cemre, menüdeki en ucuz şeyi söylemek zorunda değilsin.
Ya Gökhan ben...
Tamam. Anlıyorum. Anlıyorum ama... Lütfen.
Tamam peki.
Ben seçeyim ister misin?
Olur.
Hah. Ispanak yatağında antrikot. İsmi fena değil. Sever misin?
Olur. Deneyelim. <laughs>
Pardon, bakar mısın?
Baban yine geç kalacakmış.
Şundan iki tane alacağız.
Benimle değil, işiyle evli.
Uf, bana ne dırlanıyorsun anne ya?
Hademe'nin oğlu.
Efendim?
Yok bir şey.
Yine başladın telefonunu kurcalamaya. Kızım bir iki çift laf etseydik.
Tamam anne ya.
Annemle restoranda kimi gördük bil. Kimi? Seninki Hademe'nin oğlu Cemre ile yemek yiyorlar. Hangi restorandasın? Anne Merve'ler dışarıda yemek yiyeceklermiş. Beni de çağırdılar. Gidebilir miyim?
Bu saatte mi haber verdiler? Ne büyük kabalık. Hayır, gidemezsin.
Babam olsa izin verirdi ama. Taksi çağırdım. Dönerken annesi bırakır zaten. Görüşürüz.
Beğendin mi?
Çok güzelmiş.
Yaklaşsana Cemre. Yaklaş yaklaş. Pasaklı prenses seni. Sen benden utanıyor musun?
Yani ben de anlamıyorum ne olduğunu.
Sana ne olduysa bana da aynısı oldu Cemre. Bu, bu gerçekten çok, çok garip bir duyguymuş değil mi?